Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili Başaklar, tarot mesajlarına hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız siz Başaklar için neler söyleyecek? Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayın. Evet. Şimdi kartlarımızı oluşturalım arkadaşlar. Evet, bu hafta sevgili Başakların hayatında neler olabilir, neleri bilmeleri gerekiyor? Başak Burcu. Sevgili Başaklara en net, en doğru mesajları vermeye niyet ediyorum. Başak Burcu. Evet, kartlarımızı oluşturalım bakalım. Evet. Başak Burcu için olası gelecek. Bu hafta nasıl bir hafta olabilir Başaklar için? Evet, buradan da alalım. Başak arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Evet. Hazır mıyız Başaklar? Biraz bakın, çok fazla yük almışsınız. Üzerinize hep bir şeyleri almışsınız. Ben yaparım demişsiniz ama bakın artık haliniz kalmamış arkadaşlar. Çok mu çalışıyorsunuz? Böyle çok mu birilerinin yüklerini taşıyorsunuz? Başak arkadaşlarım. Evet.
Evet, biraz yorgun düşmüşsünüz arkadaşlar. Çok fazla yük var sanki bakın sırtınızda. Artık burada gördüğünüz kişi bakın artık yorulmuş. Artık hani devam edemiyor yani. O yüzden belki başkalarının yükünü aldınız ya da şu anda kendi yükünüz de çok olabilir. Sanki biraz dinlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Biraz böyle fazla yükten dolayı, zorluklardan dolayı, bu hayatın zorlukları da olabilir, hayatın getirdikleri de olabilir. Sanki o kapasiteyi aşıyorsunuz. Kapasiteyi aşınca da tabii sıkıntılar başlıyor. Ve bu size fiziksel olarak da dönebilir. Çok fazla yük taşıdığınız için, yani maddi olabilir, manevi olabilir, bu manevi yükler de olabilir aynı zamanda sırtınıza taşıdığınız arkadaşlar. Artık biraz durmak, biraz dinlenmek gerekiyor sanki. Ve bu yüzden belki bazı arkadaşlarım sırt ağrıları, boyun ağrıları çekebilir. Hani omurgasında, omurga tarafında ağrılar olabilir. O yüzden biraz kendinize dikkat etmek, her şeyi siz almamak. Mesela belki bazı arkadaşlarım iş hayatında bunu çok yapıyor. Hani belki yapmaması gereken şeyleri üstüne alıyor. Hayır diyemiyor. Hayır dememek de ayrı bir konu zaten. Evet. Bazen hayır demeyi bilmeli arkadaşlar ama buradaki kartta tema kendisi yani isteyerek alıyor bunları. Hani zorlama yok. Kendisi alıyor ama tabii ki biraz da böyle kapasiteyi aştığı için biraz zor durumda kalmış. Yani burada hayatınızda bir dengesizlik var bir şeylerle alakalı. Çok yük almakla alakalı. Hep ben yaparım demekle alakalı. Buna lütfen dikkat edin ve kendinizi biraz daha hani ne bileyim bir paylaşım olacaksa örnek veriyorum ev hayatınızda hani herkes o paylaşımı paylaşarak bir şeyler yapsın ya da iş hayatında hep her şeyi siz yapmayın. Belki arkadaşlarınızın yükünü çekiyorsunuz bu anlamda. O yüzden de tabii dengesizlikler ortaya çıkıyor. Dengesizlikler ortaya çıkınca da sıkıntılar başlıyor. Başkalarının yardım etmesine izin ver diyor bakın. Hayatta dengeyi sağlama gereği. Çok fazla ve çok uzun çalışmak. Stresin yol açtığı sağlık sorunları diyor bakın. O yüzden lütfen biraz kendinize bakın bu ara. Gerçekten böyleyse arkadaşlar. Tabii bana yorumlarda da lütfen yazın. Her zaman yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Destek olursanız çok sevinirim her zaman için. Tabii ben bunları anlatıyorum ve sizden de geri dönüşlerini merak ediyorum. O yüzden beni merak ettirmeyiniz. Evet. Şimdi dediğim gibi burada kişi artık Bir şeyleri hani bırakmak, bir paylaşımın olması gerekiyor. O yüzden siz de biraz sanki kendinize biraz bakın arkadaşlar. Çok yük var sanki sırtınızda. Çok şeyle uğraşıyorsunuz. Dediğim gibi sağlık sorunlarına da yol aşabilir bu fazla kapasiteyi aşmak. Arkadaşlar, evet. Para altılısıyla birlikte bakın burada. Zenginliği, mirası temsil ediyor arkadaşlar bu kart. Yani güvenli bir dönemi temsil ediyor. Özellikle para konularıyla alakalı. Yani sizin haliniz vaktiniz yerindeyse biraz ihtiyaç sahiplerine yardım etmek. Bu maddi manevi olabilir arkadaşlar. Onların da size geri dönüşleri güzel olacak diyor bakın. Yani burada çünkü kişi artık bir şeyler elde etmiştir. Maddi konularla alakalı artık sıkıntı çekmiyordur. Ama tabii maddi konularla sıkıntı çekmeyince de biraz yardımlaşma öneriliyor. O yüzden biraz siz de bu anlamda hani ucundan tutuvermek, hani ihtiyaç sahiplerine biraz yardım etmek sanki iyi ve değerli olacak. Bu kart hediyeleri, jestleri de temsil edebilir. Partnerinizden, eşinizden, dostunuzdan bir hediye de alabilirsiniz arkadaşlar aynı zamanda. Evet, para altılısıyla. Mirasları temsil eder, hediyeleri temsil eder ve bir paylaşımcı bir karttır yani. Burada siz zengin taraftaysanız biraz yardım ya da siz zengin tarafta değilseniz arkadaşlar, gerçekten bir şeylerin eksikliği varsa özellikle para konularıyla alakalı bir yardım gelecek diyen bir karttır aynı zamanda. Bakın diyor ki yaptığınız iyilikler size geri dönüyor. Beklenmedik bir bolluk. Tabii paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Akıllıca borç almak veya borcu ödemek. Zenginliğinizi sizden daha az talihli insanlarla paylaşmak. Çok anlamlı, evet. Evet, devam ediyorum. Oo, bakın para konularıyla alakalı güzel, çok güzel şanslar çıktı arkadaşlar. Burada hem zenginlik kartı hem de çalışmalarınızla sanki gündemdesiniz. İyi işler çıkarıyorsunuz. Şu anda çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu yeni bir işe başlamak olabilir. Yeni işinizde çok güzel kendinizi ifade etmek, çok çalışmak ve çok çalışmak sayesinde de size geri dönüşleri çok güzel olacak parasal anlamda. Yani paranızı alacaksınız arkadaşlar bu anlamda. O yüzden bu kart bir çıraklık, bir yeni başlama dönemini de temsil edebilir arkadaşlar para sekizlisiyle. Ve çok çalışmayı, çok emek vermeyi söyleyen bir karttır. Siz de sanki arkadaşlar burada da bakın bir emek vardı. Ama burada biraz kapasiteyi aşmak vardı biliyorsunuz. Ona dikkat ederseniz tabii ki çalışacaksınız, tabii ki emek harcayacaksınız ve emekleriniz de boşa gitmeyecek bu kartla arkadaşlar. Evet.
Para sekizlisi kartı güzel bir karttır. Yani emeklerini her zaman alan bir karttır. Yani şu anda bir işte çalışmıyorsanız da yeni iş fırsatları çıkabilir. Hani bir yerden bir şekilde bir işe girme, bir teklif ya da ne bileyim ailenizden ya da sevdiklerinizden biri size bir iş bulabilir. Böyle bir durumda olabilir. Bir konu veya meslek hakkında olabildiğince çok şey öğrenmek, okula geri dönmek, bir seminere katılmak veya bir danışman bulmak, ayrıntılara dikkat etmek, beceri isteyen sevdiğiniz iş. Yani beceri isteyen sevdiğiniz işi sanki yapıyorsunuz arkadaşlar. Birçok arkadaşım ya da yapacaksınız. Devam ediyoruz. Aa, çok güzel çıktı. Aşk. Aşk kartı çıktı arkadaşlar. Bu arada da işinizde gücünüzdeyken de sanki böyle aşkı da es geçmiyorsunuz bakın. Evet, mutluluk ve birleşme kartıdır aşk kartı tabii. Çok güzel bir enerjisi var gerçekten de. Yeni adımlar, yeni fırsatlar, ilişkilerle alakalı. Sanki tam da böyle yeni yıla girerken aniden bir aşkın gelmesi, yeni bir birleşme olabilir hayatınızda eğer kimse yoksa. Ya da sevdiğiniz kişi vardır. Onunla birlikte yeni mutluluklar, yeni ne bileyim heyecanlar olabilir hayatınızda. Yeni kararlar alabilirsiniz. Evet, belki küsler de barışabilir bakın. Hani küsseniz, dargınsanız bir birleşme de olabilir aşk kartıyla. Evet, güzel enerjilerle geldi. Burada bir şey de olabilir arkadaşlar. İki kişi bir iş kurma da olabilir. Yani sevdiğiniz işi yapmak, iki kişi bir iş kurarak bir şekilde yola devam etmek. Arkadaşlar el kartı çıktı. El kartı biraz aldanma, aldatılma enerjilerini söyler. Biraz bencilliklerden bahseder. Etrafınızda bencillik yapan insanlar varsa özellikle size de bu yansıyabilir arkadaşlar. Biraz dikkat edin. El kartı tekin olmayan bir karttır. O yüzden sadakatsiz kişiler, çok hırslı, aşırı bencil kişiler varsa etrafınızda lütfen onlardan uzaklaşın. Ve bir de tabii aldanma enerjisi var burada. Hani sizi aldatmaya çalışıyor. Hani el böyle biraz bir şeyler, arkadan bir şeyler çevirmek olabilir. Tekin bir kart olmadığı için etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Yeni tanıştığınız kişilere dikkat edin. Herkese güvenmeyin bu zaman diliminde, bu hafta. O kale kartı, korunuyorsunuz arkadaşlar. Evet, kale kartı sağlam durmak, kararlılık, güveni temsil ediyor. Çok güzel bir kart. Sanki siz de böyle güven dolu, sağlam, rahat bir döneme giriyorsunuz. Yani kendinizden eminsiniz arkadaşlar. Belki bu arkanızdaki kişiler de olabilir. Hani sizin arkanızda gerçekten güçlü kişiler, güveneceğiniz kişiler de olabilir bakın.
Evet, hayatınızda bazı engeller varsa engellerin kalkmasını temsil eder kale kartı. Yani rahat ve güvenli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Yani şu anda kendinizi güvensiz hissediyorsanız, böyle biraz <clears throat> sıkıntılı hissediyorsanız sanki o enerji bitecek. Yerine daha güçlü enerjilerle sanki devam edeceksiniz bu hafta. Ve bir taşınma da olabilir hayatınızda. Ev taşıma, ne bileyim, büronuzu taşıma olabilir. Bir evden başka bir eve taşınma, şehre taşınma da olabilir hayatınızda. Evet, biraz da diyor ki bakın gözlemci kartı. Evet, bakış açını değiştir diyor. Biraz tarafsız bakış açılarıyla olayları değerlendir diyor hayatınızda. Ve sanki bir keşif var burada bakın. Burada bir keşif, bir gözlem, bir tarafsızlık. Hayata biraz da hem keşfederek hem farklı bakış açılarıyla bakarak biraz da tarafsızlık öneriyor. Yani bir keşif süreci gibi sanki bu hafta sizin için. Bir şeyleri de keşfedebilirsiniz bu zaman diliminde. Evet, daha yüksek güç diyor bakın. Burada ilahiden gelen yardımlar var. Çok güzel. Böyle bakın bulutların arasında bir melek var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz flu çizilmiş. Sanki belki maddi belki manevi yardımlar bakın. Burada ihtiyacınız varsa burada da örtüştü bakın. İlahi yardım. Ve eş zamanlılıklar da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Hani birini düşünüyorken o sizi arayabilir düşündüğünüz kişi. Mesela örnek veriyorum. Ya da yolda yürüyorsunuzdur, arkadaşınızı düşünüyorsunuzdur, karşılaşabilirsiniz. Böyle biraz eş zamanlılıklar olacak sanki hayatınızda. Evet ve daha güçlü, daha güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Özellikle bakın spiritüel konularla da alakalı olabilir bu durum. Hem spiritüel konularla hem de ne bileyim üç boyutlu dünyada daha yükseğe, daha iyiye doğru gideceğiniz bir zaman dilimi gibi gözüküyor. İlahi yardım da alıyorsunuz. Çok güzel. Evet, burada diyor ki niyet et, sezgilerine ve içgüdülerine güven. Tam da sezgilerinize güvenmeniz gereken bir hafta arkadaşlar. İçgüdülerinize güvenmeniz, konuşamadım. İçgüdülerinize güvenmeniz gereken bir hafta. Yani içinize bir şeyler doğuyorsa arkadaşlar bir düşünün. Ya da alacağınız kararlarda çok mantıksal değil de biraz da sezgilerinize kulak vererek adım atın bu zaman diliminde. Evet, kartlarımızı okuduk.
Deniz Kızları destesinden de mesajlar alalım bakalım. Başak Burcu'na ne diyor deste? Aa, ruh eşi diyor bakın. Burada da aşk çıkmıştı. Evet. Aşk ve ruh eşi çok güzel oldu, cuk oldu yani. Ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada diyor. Hem de ruh eşiniz geliyor bakın. Eş ruh enerjileri var. Evet. Evet. Eril dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril ve dişil enerji. Ne diyorsun? Eril diyor ki yolculuk kartıyla, hayalimde seninle yaşıyorum. Sanki bir yandan yolculuk yapıyor. Yolculuğunda da siz varsınız yani. Hayalimde hep seninle yaşıyorum. Nereye gidersem gideyim diyor. Evet, hayat kartıyla dişil enerji diyor ki geçmişte yaptığım hatalar var. Hatalarını kabul ediyor yani. Tabii bu da bir erdemdir. Evet, kartlarımızı okuduk. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.